Vahiy ile yükselemeyen toplumlar esaretle düşer. Ümmeti Muhammed'in içine düştüğü durumda budur arkadaşlar. Vahiy ile yükselemeyen toplumlar esaretle düşer. Bizi esarete ve zillete düşüren budur. Müslüman izzet sahibidir. İzzetini kaybettiği zaman namusunu da kaybeder, vatanını da kaybeder, toprağını da kaybeder. Münafık ve hainleri çoğalmaya başlar. O vakit hayırhah denilen hakperest insanların davetlerine icabet olunmaz. Onlardan yüz çevrilir. Batılı bağıran insanlar hak zannedilir. Hakkı haykıran insanların reytingi olmadığı için itibar görmez. Kur'an-ı Kerim'de azları dinleyin diyor, azları. İnsanların çoğu delalettedir, sapıklıktadır, kaybedecektir deniyor. Bunlar hikaye değil ki, masal değil ki. Anlattığımız bu meseleler sizlerin ve bizlerin iman ve itikadına bakan önemli meselelerdir. Temel sağlam olursa o zaman sarsılmazsın. Ama temel çürük oldu mu, çürük temelin üzerine neyi bina edersen et, istediğin kadar hayır hasenat koy, o temelin çürüklüğü onu götürecektir. Hayatın boyunca iyilik yaptın. İyilikten başka da senden bir şey çıkmadı. Ama itikadın bozuktu. Rabbini yanlış tanıdın, yanlış tanıttın. Hazreti Muhammed Aleyhisselam yanlış tanıdın, yanlış tanıttın. Hayatın boyunca yaptığın iyilikler seni kurtarmaz. Hayatın boyunca yaptığın güzellikler seni kurtarmaz. Neden? Çünkü öyle bir çirkinlik yaptın ki bütün güzellikleri götürdü. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı yanlış tanıttın, yanlış amel ettirdin insanlara. Kitabı gitmedin, reytinge bağlı gittin. Ve öyle alimler var ki onlar için hadis-i şerifte Peygamberi Azam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Heleken nase diyor, insanlar helak olur. Ancak diyor alimler kurtulur. Alimler de helak olur. Ancak ilmiyle amel edenler kurtulur. İlmiyle amel edenler de helak olur. Ancak diyor hadiste muhlisine, ihlasta, samimiyette zirveye ulaşanlar demek. Muhlis, ihlasın en üst mertebesi. Ancak onlar kurtulur. Onlar da o ihlasını ve samimiyetini kaybetme tehlikesiyle karşı karşıyadır. İşte sadece bu hadisi duy, titre. Alim olmak kurtarmadı.
İlminle amel etmek de seni kurtarmadı. İhlasın kurtaracak. Ama diyor onlar da bunu kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olacaktır diyor. Al buradan dersi ömrü billah sana yeter. Sadece bu anlasak. Peki ilmi nasıl öğreneceğiz? Doğru kaynaktan öğreneceğiz. Ben Kur'an meali alayım. Almış olduğum Kur'an mealini okuyayım. Ondan sonra öğreneyim dersen bir bakmışsın meal okuyayım derken okun avı delip geçtiği gibi İslamiyet'ten çıkmışsın. Ne Hristiyan olmuşsun ne Yahudi. Hiçbir din seni kabul etmemiş. Halis muhlis gavur olmuşsun. Halis muhlis kafir olmuşsun, haberin yok. Aa nasıl ya? Ya size bir isim vereyim. Gladstone isimli bir kafir. Google'a girin bakın. Kimdir bu diye. Osmanlı'nın son döneminde eline almış Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an-ı Kerim'i göstererek demiş ki bu Kur'an-ı Kerim Müslümanların elinde olduğu müddetçe biz onlara hakim olamayız. Ne zaman bu Kur'an-ı Kerim onların elinden çıktı, inancından, itikadından, ilminden çıktı, o vakit onlara hakim olabiliriz diyor. O vakit onlara hakim olabiliriz diyor. Bediüzzaman gibi bir şahsiyet çıkıyor. Bunu duyunca ne diyor? Ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez manevi bir güneş olduğunu bütün dünyaya ilan edeceğim diyor. Ve ispat ediyor. Fakat Haçlılar, Lyonslar, Rotaryanlar, Siyonistler, Evangelistler, Taşnak komiteleri, Masonlar, bir umum ifsat komiteleri. Düşman çok. Saymaya kalksam size, İslam'ın düşmanı yüz tane zincirleme, şubeleri vesaire şirketleri, FETÖ'ye kadar gideriz yani. Onlardan bir tanesi Lord Curzon. Bakın ne projeler var. Sizin imanınızı çalmak isteyen, çalışan, tabii burada anlatacağız. iki bin yirmi bir yılı itibariyle bile İstanbul'un göbeğinde yürüyen rahip papazların hikayelerini, Müslümanların arasına girip Haçlı zihniyetini anlatanları, din arası diyalogçuları söyleyeceğiz tabii. Duysun bu insanlık.
İslami vaazları, nasihatları dinleyen insanlar uyanışa geçer. Bakıyorum adam sohbetlerle, kasetlerle büyümüş ama uyuyor, haberi yok. Düşmanını dostunu tanımıyor. Müminin ferasetinden sakının diyor. Allah'ın nuruyla bakar diyor Allah Resulü. Feraset filan ne? Burnunun ucundaki papaya teşekkür eden adamlar geliyor. Onlarla secdeye gidiyor. Haberi yok. Haber uçururuz, diyoruz ki hocam senin yanına gelen bu adam resim çekilen var ya, Vatikan'a selam çakmış, teşekkür etmiş, bu da belgesi diyoruz. Aman buradan da bizim başımıza bir şey gelmesin, irtibatı koparın diyorlar. İşte Lord Curzon'u anlatacağım size. Lord Curzon, Türkiye Kurtuluş Savaşı'yla zincirlerinden kurtulmuş. İngiltere Avam Kamarası'nda Lord Curzon konuşma yapacak. Kamerada İngilizler ayaklanmış. Türkiye'nin, Osmanlı'nın bakiyesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin istiklalini, istikbalini neden kabul ettik İngilizler olarak? Zaten işgal etmiştik İstanbul'u. Niye devam etmedik? Niye kurtuluş mücadelesinde geri çekildik? Lord Curzon'un cevabı, İngilizleri yatıştırmak için, Haçlıları yatıştırmak için. Tabi bu arada bütün oyunlar İngilizlerden döner. İngiliz Yahudilerinden döner. Amerika, Amerika diyoruz, o İngiliz'in oyunları. Bunları hiç duydunuz mu siz? Irak'a zulüm yapılarken İngiltere'ye vuranları hep Amerika derler, İsrail derler. Hiç Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Yahudi çetesinden bahsedenleri gördünüz mü siz? Hedef sapıtıyorlar. İşte bu kanallarda Allah ve Resulü'nü anlatırken, ashabını anlatırken, Hazreti Hamza Efendimiz mücadelesini anlatırken, Uhud'da şehit düşen Mus'ab bin Ümeyr'i anlatırken, o sancak yere düşmesin diye çalışan Halife-i Zemin Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin de mücadelesini anlatacağız. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'ni anlatırken, Sultan Vahdettin Han Hazretleri'nin de mücadelesini anlatacağız. Onların nasıl bir İslam kahramanı olduğunu herkese duyuracağız. Nasıl önderler olduklarını, onların sadece bir padişah olmadığını, nasıl bir aktap, nasıl bir veli, nasıl bir evliya olduğunu, Osmanlı'nın her halifesinin nasıl mükemmel bir makamda olduklarını onları dillendireceğiz. Ama Müslümanların gafleti, Müslümanların uykusu, işte Suriye'deki kadınların, Irak'taki kadınların tecavüze uğramasına, karınlarında Haçlıların, Siyonistlerin çocuklarına gebe olmasına vesile oluyor. Sen bu amellerle öldüğünde Allah sana sormayacak mı? Ey kulum, İsrail'deki Yahudi zulmü altında Filistinli kardeşlerin, senin kardeşlerin, din sana ona kardeş yapmış, mümin kardeş. Zulüm uğrarken sen ne yaptın diye sana sormayacak mı zannediyorsun? Irak'ta zulme uğrayan, Suriye'de zulme uğrayan, Afganistan'da zulme uğrayan, Urumçi'de, Arakan'da zulme uğrayan Müslümanların hesabını Cenab-ı Allah o faturayı sana bana kesmeyeceğini mi zannediyorsun?
Kesecek, soracak, soracağım diyor. Çünkü sizi din olarak kardeş tayin ettim. Böylesiniz, etle tırnak gibisiniz. Sen kendi eşine, kızına, çocuğuna, babana, dedene, hatta okula gönderdiğin çocuğuna başka bir çocuk vursa, okula gidiyorsun, onun anne babasıyla görüşmek istiyorsun. Senin çocuğun benim çocuğumu dövmüş diye. Burada dayak da yok. Senin mümin kardeşinin bacısı, anası, dedesi öldürülmüş, malı gasp edilmiş, ırzı çiğnenmiş, askerlere servis edilmiş, elden ele dolaşmış. Bu hakikat ortadayken sen gece nasıl rahat yatıyorsun? Nasıl uyuyorsun? Bu hakikat ortadayken, İslam'ın içine düşmüş olduğu bu zilletteyken sen nasıl izzetli bir Müslüman olarak yürüyebileceksin? İşte Mus'ab bin Ümeyr Hazretleri İslam'ın izzetiyle o sancağı taşırken Uhud günü Allah Resulü ya Mus'ab ileri koş, ileri koş diyordu. Baktı ki Mus'ab şehit düşmüş. O sancağı götüren bir melektir. Allah Mus'ab'ın suretinde bir melek indirmiş yeryüzüne. İşte o imana ulaşmadıktan sonra okuduğun Kur'an sana ne yapsın? O itikadı elde etmedikten sonra kıldığın namaz sana ne yapsın? Dinlediğin vaiz seni ne yapsın? Uyanış vakti dediğim bu. Çünkü sen uyudukça Müslüman, sen gaflette bulundukça Müslüman, bu zulüm sadece senin şahsınla alakalı olsa ben bunları burada konuşmama gerek kalmayacak. Vallahi Müslümanların gafleti sebebiyle mazlumlar ve masumlar perişan oluyor. İmanları, itikatları, hayatları perişan oluyor. Ve ahirette imanı kurtaramayız arkadaşlar. Mümin kardeşini yerden kaldıramazsın, o iman kurtulmuş sayılmaz. Irzını ve namusunu koruyamadığın din kardeşlerin varken senin imanın kurtulmuş olmaz. Adam bir milyon videosu izlenmiş, yüz bin kişi namaza başlattım diyor. Sanki çetele tutmuş. Yalan ile olmaz. Belki de yüz bin kişinin itikadını bozdun, namaz kılan itikatsızlar haline getirdin. DAEŞ terör örgütü gibi bir hale soktun. Tekbirlerle adam boğazlayan zındıklar haline getirdin. Ne malum? Belki seni dinledi, küfür arttı. Ne malum? İnsanlara hakikati, doğruyu ulaştırmazsanız onları sapıtırsınız. Evet. Cenab-ı Rabbül Alemin bizleri hidayet ehlini eylesin.